Eşşecaru bir ağaç demişler. Kim? Ebu Ali Dakkak demiş ki İzâ nebete bi nefsihi, eğer kendiliğinden biterse, bazı zaman işte bir şeyin şeyi çekirdeğe düşer, kendiliğinden biter. وَلَمْ يَسْتَنْبِتْهُ أَحَدٌ, onu bir kişi dikmemiş. Yani kalem atıp veyahut onu çekirdekten büyütmemişse يُغْرِقُ وَلَكِنَّهُ لَمْ يُثْمِرْ. Ağaçlar yapraklanır ama ne yapar? Meyve vermez. Meyve verse bile o meyvenin meyvesi ne olur? Yenmez, acı olur. İşte diyor ve kezalikel murid. Mürid de böyle diyor. İzâ lem yekun lehu ustazun. Eğer kendinin bir hocası yoksa, bir şeyhi yoksa, sadece ilmi kitaptan öğrenmeye gayret ediyorsa, ben okuyarak öğrenirim her şeyi diyorsa, yeteharracu bihi lem yeci'u minhu şey'un. Çıkmış olur ama, öğrenmiş olur ama ondan hiç kimse fayda göremez yani. Ondan kimse faydalanamaz yani. İlla ki bir öğreten, bir hoca, bir şeyh, bir üstaz, bir alim olması gerekir. Yani bugün bir çırak bileme elektriği neyden öğreniyor? Kalfasından. Sonra o kalfa usta oluyor. Bir demirci kimden öğreniyor? Ülkenin çıraklığını öğreniyor. Adam kalkmış kendi kendine hiçbir şey, hiçbir terbiye almadan, hiçbir şey öğrenmeden, hiçbir hizmet etmeden şeyhim diyor. O adam olsa olsa Allah muhafaza ancak cindar olur ya. Sihirbaz olur, büyü olur ya.